Şeyh Abdüllatif Efendi İstanbul'daki merhum Seyyid Ahmed el-Buhari'nin zaviyesinin Şeyhi Fethullah Efendi'nin oğludur. Sultan Murad ve Sultan Mehmet'in saltanatları sırasında vezir olarak görevlendirdiği Koyun Musa lakabıyla meşhur Musa Paşa'nın soyundandır. Çocukluk yıllarından itibaren devrinin ileri gelen alimlerinin yanında ilim tahsil etme ve meziyet kazanma ile meşgul oldu. Bu yolculuğunun sonunda Edirne Çifte medreselerin birinde müderrislik yapan Kumru Mahmud Çelebi Efendi'nin hizmetine girdi. Sonra ilim tahsilini bıraktı ve tasavvuf yolunda arayışa başladı. Emir Şeyh el-Buhari'nin zaviyesinde onun halifesi olan Mürşid Şeyh Mahmud Çelebi el-Amasi'den el aldı. Daha sonra mezkur şeyhin kızıyla evlenip onunla hısım oldu. Şeyh vefat edince de onun yerine irşad makamına geldi. İlk başlarda insanlardan, dünyanın zinetlerinden ve cüruflarından uzak dururdu. Halim selim, sabırlı, vakarlı ve huşuluydu. Hicri dokuz yüz elli yedi, miladi bin beş yüz elli senesinde ilk defa hacca gitti. Sonra döndü ve Hicri dokuz yüz yetmiş, miladi bin beş yüz altmış iki senesinde ikinci sefer hacca gitti. Mübarek Mekke'de bir süre kaldı. Hac mevsiminden bir hafta önce de ecel kapısını çaldı. Yaşı altmışı geçmişti. Sonraları bacanı Abdurrahman Çelebi, Rumeli vilayeti kazaskerliğine gelince ilminin enginliği, lütuftaki cömertliği, iyi niyeti ve huyunun güzelliği sebebiyle insanlar onu çok çabuk kabullendiler ve ilgi gösterdiler. Tedris ve kadılık çevrelerinden dünyalığa önem verenler ona yöneldiler. Kamu menfaatini gözetmeyi bıraktığından işleri dostlarına havale etti. Menfaat gerektirecek her işi müritlerine ve yandaşlarına verdi. İnsanların menfaatlerine ve geçimlerine onlar bakar oldular. Önemli işleri üstlendiler. Onlardan özellikle azgın mürit, dik kafalı zalim, akılsız fasık olan Ali Dede, Allah onu perişan etsin, ona buna vasi oluyor, vakıflara mütevelli oluyordu. Mahkeme belgelerini başlığındaki sarığa süs yapıyor, fetva evraklarını misvak yerine kullanıyordu. Arazisini hiç ettiği, parasının üzerine yattığı ve gelirini iç ettiği nice yetime ikinci kez yetim bıraktı. Nice vakfı da mütevelli olduğunda hiç etti. Bıçak kemiğe dayanmış, boynunu koparma işi de kıyamet gününe kalmıştı. Ne vakit bir vakfa cabi olsa onu batırır, bir gümüşe mütevellilik etse onu saçıp savururdu. Altına mütevelli olsa altınları götürürdü. Bir vakfa memur olduğunda vakıftan yardım alacak fakiri bekletirdi. İçinde yaşadığım topluluk ve yakınlarımda bizzat gördüğüm durum buydu. Görünen köy kılavuz istemezdi. Allah onların ve bizim günahlarımızı affetsin. Tökezlemelerimizi de bağışlasın. Şeyhin ruhunu şad etsin ve cenneti ona mekan kılsın.